Abi 50 saat bitti ya. Hiçbir şey yapmadım. Bugün bu videolar yüklenir herhalde, bilmiyorum. Upload hızım hızlı. Has şunu abi, bu ne? Bir 37'ye 1'e indi abi, bu ne ya? Dur. İyi misin? Tamam. Evet. Çok güven, çok böyle ev göremezsiniz lan. Böyle ev göremezsiniz lan. Evet. Salonu, mutfağı, yatak odası, bodrumu. Bunlar da bahçesi olacak. Bir de lag olmasa. Bazısı lag diyor, birisi lag diyor, bazısı bak diyor. Oh. Ah, tamam. Şimdilik bu benim evim. Böyle ev gören var mı lan? Hı? Açık söyleyeyim. Böyle ev olur mu? İki de orasını yaptım mı? Evet, Minecraft'ın fizik kurallarına aykırı bir durum. Bu. <laughs> Abi ya, Minecraft fizik kuralları yok ya. Çok güzel. Islak ıslak bakma öyle. Uf, elimle boğacağım seni. Bana ıslak ıslak bakmayacaktın. Neredesin lan? Evet, hallenmiş inek. Abi vurulmuyor da, kutsal bu ha. Duru duru du duru du du. Şunlar güzelmiş. Bak bunu kurduğunda bu da kırılıyor. Işıltısı güzel görünüyor bence. Ben seviyorum. Bak şimdi bak. Bu da fizik kurallarına aykırı bir şey. Şaka lan. Evet, bu benim evim. Çok güzel ev değil mi? Böyle ev göremezsiniz. Tam 8 tane kırık taşım var. Yay. Boom. Ocak. Kalmero. Yeah. Ocağımız oldu. Bak bu.
Bunu elde kırmaya çalışırsanız gider bu. Evet. Artık kırılırsan. Abi video çekiyorum ya. Evet. Bunların bir bölümü 10 dakikada yüklenir. Evet, bu benim evim. Oba, böyle ev yok. İki tane daha lazım. İki tane. Ben videoda değilken şey toplarım. Odun. Ya çok güzel evim var benim. Çok güzel. Ha, inek ha. Güzel evim var mı lan? Ha? Arkandan bıçaklarım seni. Arkadan baltayı sokarım. Kesiyorum. Uf. Fantezime bak. Kırılacak lan şimdi. Bak. Wow, pro bu kadar pro göremezsiniz. Evet. Şu an mouse sesi gelebilir. Çünkü mouse'um birazcık sert. Ne oluyor lan? Slak slak. Bakma. Evet. Bak şimdi. Oo. <laughs> Normalde parkurum iyidir. Ben burayın başkanıyım motherfucker. Aa! Evet. Gördüğünüz gibi zaten 1.7'de oynuyorum. 1.8'in snapshot'ı çıkmış. Koşamıyorum. Çünkü karnım acıktı. Bir tane etim kaldı. Ona da bunu atacağım. Elmalarım var. Ya ki ha. Shift tuşu bozuldu sandım. Ne konu? Ne bu konu? Döverim onu seni. Elde kıralım. Bum. Bum bum bum. Burası benim gül tarlam. Ne oluyor oğlum? Sen evde kalmış gül kurusu olarak dur burada. Allah kırdım.
Al sen de bunlarla evlen. Al sana su. Şşş. Al ye ye. Bu güller bana batmıyor. Minecraft'ta böyle bir şey olsaydı güzel olurdu. Güller sana batsın. 1.8'de belki olabilir. Yani belki. 1.8'de 1.5 aya çıkar herhalde. Bilmiyorum. Yani biz Müslümanlık yemiyorduk. Aa, gel lan buraya. Evet, kaz. Evet, bir vuramadı. Bum bum bum. Allah. Hele bir gel. Pss. Hayallerimi yıktın. Bir vuruşta gitti. Sen öyle bir... Bu balta sihirli. Ya da ben salam. Hayır, gerçekten sinirli la. Sinirli bu oğlum vardı. Sinirli balta. Yeah. Sinirli. Benim baltalarım çok iyi olur. Bak şimdi. Bak. Evet, domuzlar da işe yaramıyor. Zaten domuz eti yemeyiz. Of. Gebertirim lan seni. Ne bakıyorsun lan? Git lan. Headshot vuracağım. Bak şimdi. Dırınt. Tırınt. Tırıt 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 tırıt. Eğer de bug oldu. Her şey bir tek atıyorum. Hele bir gel. Ah. Dibine caktım. Gel buraya lan. Evet. Akşam oldu. Evet. Benim süper evimde hiçbir şey olmaz bana. Ama taş kazmam lazım. 2 tane yeter. Hoppala. Ne yapacağım tahmin edin. Kürek diyenler olursa. Evet, tekneyle yapılıyor. Dur. An. Taş kılıç. Kendime bir chest plate yapacağım. Fakirim ben.
Hep CTRL ile basıyorum. Fakir Hüsnü'yüm ben. Kendimin adını Hüsnü koydum. Benim chest'im var, tamam mı? Ne oluyor oğlum? FPS mod, ay şey moddan çıkıyor. FPS moda geç. Dudut. Dudut. Dur şuraya bir spawn point çekelim. Spawn point. Ay üf ya. Spawn point.